Bekliyoruz hele gelsin yarını.
Sayın Divan, Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekilim, Sayın İl Sekreterimiz, İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, Tekirdağ'ımızın diğer ilçelerinden gelen sevgili ilçe başkanlarımız, İl Genel Meclis üyelerimiz, Şarköy'ümüzün belediye meclis üyeleri, sevgili kadın kollarımız ilk girişte bizi güler yüzleriyle karşıladılar. Gençlik kollarımız, Şarköy'ümüzün sayın muhtarları, sevgili Şarköylüler, değerli Cumhuriyet Halk Partililer. Ben sizleri bu coşkunuz için, bu inancınız ve bu kararlılığınız için sizleri bir kez daha tebrik ediyorum ve ilçe danışma toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Gerçekten Şarköy'e gelince böyle güzel, coşkulu kalabalıkları görünce insanın heyecanlanmaması mümkün değil. Şarköy insana enerji veriyor, güç veriyor. Bu güzel insanlarıyla, bu Atatürkçü, bu çağdaş, bu laik, bu inanmış insanlarıyla bizlere güç veriyor. İnşallah o gücü daim olur, inşallah o gücü kat ve kat artar. İlçe danışma toplantılarımız ilçelerimizde devam ediyor. İşte bugün de Şarköy'deyiz. Özellikle şunu istedik Sayın İlçe Başkanım'dan. Biz milletvekilleri olarak toplantılara katılıyoruz. En sonunda konuşuyoruz. Ama şunu yapmak lazım. En son özellikle danışma toplantılarında halkın ve partilerin konuşması lazım. Dolayısıyla bu danışma toplantımızı biraz farklı gerçekleştirelim dedik. Bizler söyleyeceğimizi söyleyeceğiz. Ondan sonra partililerimiz konuşacak. Ondan sonra Şarköylüler konuşacak. Onların önerileri hem bize hem de yerel örgütlenmelerimize ve tabii ki ilçe teşkilatlarımıza yol gösterecek. Dolayısıyla Şarköy'ün bu uygulamasının ben bundan sonra diğer ilçelerimizde de uygulanabilir olmasını temenni ediyorum. Gerçekten değerli Şarköylüler, özel bir durumla yerel seçim startımızı veriyoruz artık. Nedir özel durumumuz? Hep konuştuk, hep söyledik. Yaz döneminde devamlı halkımızla beraber olmaya çalıştık bu konuda. Artık Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi oldu.
Bizim arzumuz ve isteğimiz hep zaten Büyükşehir Belediyesi olma noktasındaydı. Bunu biz genel seçim bültenimizde yazdık. Ama bir farkla. Biz Büyükşehir Belediye olurken Tekirdağ daha fazla kazansın istedik. Tekirdağ hak ettiğini alsın istedik. Ama Büyükşehir Belediyesi olurken Tekirdağ'ın kazanımlarının, Şarköy'ün kazanımlarının elinden alınmasına karşı çıktık. Neydi onlar? Şarköy'ün yirmi altı tane köyünün kapatılmasına, Tekirdağ'ın iki yüz elli altı tane köyünün kapatılmasına karşı çıktık. Mürefte'nin, Hoşköy'ün, beldelerin, Tekirdağ'ın diğer yirmi iki beldesinin kapatılmasına karşı çıktık. Bu noktalarda faaliyetlerimiz oldu. Bakın size bir örnek vermek istiyorum. Biz irademizi halkımızdan aldığımız iradeyle beraber ortaya koyduk. Neden karşı çıktık? Halk karşı çıktı. Halk istemedi. Biz referandum yaptık. Sandıkları halkımızın ayağına kadar götürdük. Mürefte'de yaptığımız referandumda bin yüz doksan dokuz vatandaşımız oy kullandı. Ve bunlardan bin yüz doksan beş tanesi Mürefte'nin kapatılmasına karşı çıktı. Aynı durumda Hoşköy'de yüzde ellinin üzerinde kişi resmi olmayan şekilde yapılmış sandığa giderek beldesinin kapatılmasına karşı çıktı. dokuz yüz yirmi yedi kişiden dokuz yüz on beşi Hoşköy kapatılmasın dedi. Bu neyin göstergesiydi? Halk iradesinin göstergesiydi. Zamanında köyden belde olurken vatandaşa sorulan ben belediye olmak istiyor musun iradesi kapatılırken sorulmadı. İşte orada biz o sandıkların başındaydık. Şarköy'deki iki beldede, Tekirdağ'daki dört beldede, Çerkezköy'deki dört beldede veyahut da Çorlu'daki beş beldede ve diğer beldelerimizdeki referandum sandıklarında biz halkımızla beraber olduk. Ama halk iradesini hiçe sayanlar, gücünü halktan değil, sadece zorbalıktan, baskıdan, zulümden alanlar o beldeleri kapattılar. O köylerin tüzel kişiliklerini ellerinden aldılar. yirmi altı tane Şarköy'ün yirmi altı tane köyünün mallarına el koymak istediler. Gasp etmek istediler. Halktan fazla vergi almak istediler. Su paralarını arttırmak istediler. Emlak vergisi almak istediler.
Ama biz hep şunu söyledik. Biz halkın iradesinden yanayız. İşte şimdi o halkın iradesini ortaya koyacağımız zamana geliyoruz. Ne zamana geliyoruz? İşte Şarköy'ün yirmi altı tane köyünde, iki tane beldesinde referandum sonuçlarıyla, halk iradesiyle o halka güvenmeyen, halkın ne dediğine inanmayan, itibar eden, etmeyenlere bugün halkın tokadı atma zamanı geldi. O halkın tokadını atma zamanı da yerel seçimlerde. Şimdi yerel seçim süreçlerinde ne ortaya koyacağız? Bakın, bugün danışma toplantımız. Danışma toplantımız nerede? Şarköy'de. Tabii ki ağırlıklı yerel konuşacağız. Şarköy'den konuşacağız. Şarköy'ün iki bin on iki nüfus bilgileri. Şarköy'ün toplam yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan bir nüfusu var. Bu nüfusun on yedi bin dört yüz on biri merkez nüfusu. Köylerde sekiz bin yüz yirmi dört, Mürefte'de iki bin altı yüz elli, Hoşköy'de de bin sekiz yüz altı nüfus var. Doğru mu başkanım? Nüfusumuz bu. Şimdi ve bununla beraber yirmi altı tane de köyümüz var. Yani iki türlü strateji uygulama zorunluluğumuz baş gösteriyor. Birincisi ne? Şehir merkezinde uygulanacak strateji. İkinci, köy ve beldelerde uygulanacak strateji. Nedir? Şehir merkezi öncelikli olarak tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi belediyeliğini gören, A K P'den bıkarak, A K P'den yılgınlıkla iki bin dokuzda belediyeliğini, hizmetini Cumhuriyet Halk Partisi'ne teslim etmiş, iki bin on bir genel seçimlerinde de yüzde ellinin oy üzerinde oy göndermiş bir yerleşimimiz. Şimdi bizim zaten belediye hizmetleriyle, partimizin çalışmalarıyla merkezde zaten sıkıntımız yok. Ama köy ve beldelerde de sıkıntımız olmayacak. Bunun ağırlıklı göstergelerini çok net olarak görüyoruz. Bugün belde belediyeleri nedir? Belde belediyeleri vatandaşın ayağına hizmet gitmesidir. Hoşköy beldesi de bugün A K P'liydi, Mürefte beldesi de A K P'liydi. Vatandaşlarımız belediyelerini A K P'ye teslim ettiler. A K P'ye teslim edilen belediyenin yerinde bugün o belediyeler buhar oldu.
Bizim sözümüz var. Cumhuriyet Halk Partisi belde belediyelerini açacak sözümüz var. Köy tüzel kişiliklerini geri getireceğimiz sözü var. Biz bu sözümüzü tutacağız. Kırsalda yapacağımız çalışmada ağırlıklı faaliyetimiz bu olacak. Aynı durumda bunu bütün Tekirdağ ve Türkiye adına söyleyebiliriz. Biliyorsunuz köylerin malları mülkleri gitti. Ne oldu? Tüzel kişilikleri gidince o mallar gitti. Biz şunu söylüyoruz. Bugün Gaziköy'ün mal varlığıyla, Tepeköy'ün mal varlığıyla, Uçmakdere'nin, Uluman'ın, Yeniköy'ün, Yorgüç'ün, Kalamışlı'nın, Eriklice'nin mal varlığıyla başka yerler finanse edilmeyecek. Köyün mal varlığı köyde kalacak. Satılmayacak. Niye satılmayacak biliyor musunuz? iki bin on beşteki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında o köylerin tüzel kişiliklerini biz iade edeceğiz. Biz o köylere geri vereceğiz. O mallar, o mallar yerel seçimde bizim emanetimizde kalacak. Cumhuriyet Halk Partili Şarköy Belediyesi'nin emanetinde kalacak. Ve o emaneti biz iki bin on beş genel seçimlerinden sonraki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında o emaneti asıl sahibi olan köylülerimize geri iade edeceğiz. Bizim bu sözümüzdür. Şimdi Şarköy'den beklentimiz, biz Şarköy'den Cumhuriyet Halk Partisi Belediyesi'nin hizmet edeceğinden, belediye seçimlerini kazanacağından hiç kuşkumuz yok. Yeter ki böyle örgüt olsun, yeter ki böyle belediye başkanı olsun. Bizim Şarköy'den istediğimiz, Şarköy'den beklediğimiz şu: bu coşkulu insanlardan, bu inanmış, bu arkasında yürüdüğü davaya sahip çıkan insanlardan bizim beklediğimiz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi havuzuna ne kadar fazla oy katabiliriz, ne kadar fazla destek olabilirizdir. Dolayısıyla bizim Şarköy'den yüzde yetmişin yetmiş beşin altında oy beklemiyoruz. Biz Şarköy'den nasıl daha fazla Büyükşehir havuzuna destek olur noktasında Şarköy'den ümitliyiz. Bakın, özellikle bu sürecin içerisinde Tekirdağ dokuz ilçeydi, iki yeni ilçemiz daha geldi. Bir tanesinin de ismi değişti. Merkez ilçemiz Süleymanpaşa oldu. Diğer ilçelerimiz de biliyorsunuz Çerkezköy bünyesinden Kapaklı ilçesi ve Çorlu bünyesinden Ergene ilçesi. Ama burada bir enteresan bir durum var. Halk iradesine saygılı olmayanların yaptığı çok iyi, daha doğrusu kendileri adına iyi ama halk adına son derece kötü bir örnek var. Sizinle paylaşmak isterim. Çünkü Şarköylülere sorsalardı Şarköylüler onu söylerdi. Biliyorsunuz merkez ilçenin adı evvela önce Süleyman Şah olarak geldi. Şimdi karşımızda kim var? Süleyman Şah'la Süleyman Paşa'yı bilmeyen, tanımayan insanlar var. Kendilerini çok ciddi geçmişe götürüyorlar. Geçmişten örnekler veriyorlar ama Osmanlı Devleti'nin ilk kurucusu Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'nin babası olan Suriye Cebel'de mezarı olan Süleyman Şah'la burada Gelibolu Bolayır'da mezarı olan Süleyman Paşa'yı birbirine karıştırıyorlar. Eğer kendileri bilmiyorlarsa burada Şarköylülere keşke sorsalardı da Şarköylüler onlara gerçeği söyleselerdi. Karşımızda sevgili Şarköylüler böyle bir iktidar var. Şimdi bu iktidara artık gereken dersi vermek lazım. Ama bunlar ders almaya niyetli değil. Çünkü ortaya koydukları, yaptıkları faaliyet bunun böyle olmadığını açık olarak gösteriyor. Biliyorsunuz Tayyip Erdoğan kaçış yolu olarak, kurtuluş yolu olarak, paçayı kurtarma yolu olarak kendisi bakımından başkanlık rejimi ve o başkanlık rejiminde de her şeyin hakimi yarı başkanlık ya da yarı sultanlık tabir edilecek bir kaçış planı ortaya koymuş. Bu hizmet planı değil, bu kaçış planı. Bununla beraber neyi düşünmüş? Demiş ki bu da bana yetmez. Ben paçayı gene böyle kurtaramayabilirim. Ne yapmam lazım? Yargıyı almam lazım. Yargıyı kısmen aldı. Ama bir insan arkadaşını, karşısındakini nasıl bilir? Kendi gibi bilir. Atadığı adama dahi güveni olmadığı için şimdi sistem içerisinde bütün yargıyı da tek bir çatı altında toplayıp bir araya getirmek istiyor.
Bunu neden yapmak istiyor? Dedik ya, paçayı kurtarma planı, kaçış planı. Bunun ön adımlarından bir tanesi de verilen sözlerin yerine getirilmesi. Kime verilmiş sözler? Tabii ki halka verilmiş sözler değil. Bunun açık olarak tanımlamasını koyalım. Sevgili Şarköylüler, tanımlama şu. Tanımlama A K P iktidarının Türkiye'yi bir federasyon haline getirmesine dönük bir tanımlama. Bunun içinde ne var? Bunun içinde ülkenin bir bölgesinin ya da başka bir tanımla otuz iki otuz beş bölgesinin federasyonlara ayrılmasına dönük bir tanımlama. Bunun adımları ne zaman atıldı? Hatırlayın. Bunun tanımları özellikle Türk ulusu kavramının yıpratılmaya başlandığı alt kimlik, üst kimlik meseleleriyle başladı. Bunun adımları devamında Habur sınır kapılarına mahkemeler kurulup teröristlerin seçim otobüslerinin üzerine çıkartılıp bölge bölge gezdirilmeleriyle atıldı. Bunların tanımlamaları sözde demokratik açılımlarla terörü bitiriyoruz derken seçim pazarlıklarının yapılmasıyla atıldı. Bunların en büyük adımı da sevgili Şarköylüler kendilerini, haysiyetlerini şeref ve şerefsizlik noktasında bağladıkları Oslo'da atıldı. İşte o atılan adımlar, o verilen sözler Türkiye'yi bugünlere kadar getirdi. Bugünlerin içerisinde artık Türkiye ciddi bir dezenformasyon sürecinin içine sokuldu. Maalesef bugün için ulus kavramını savunanlar, Türk ulusu tabirini savunanlar, bu ülkenin beraberliğini, birliğini, kardeşliğini savunanlar sözde bir kısım Türkiye'nin ilerlemesini isteyen sözde insanlar tarafından suçlanıyorlar. Açık olarak söylüyorum. Ben Türk ulusundan yanayım. Ben bu ülkenin birliğinden, beraberliğinden, ortak paydada buluşmasından yanayım. Ve bunu açık olarak da söylüyorum. Bizler Cumhuriyet Halk Partililer Savaş meydanlarında kurulmuş milli şuuru, milli benliği, bu ülkenin beraberliğini kazanmış bir neslin devamıyız ve bu ideolojiye sahibiz. Cumhuriyet Halk Partililer bu ülkenin federasyonla, bölgecilikle ya da herhangi bir başka şekilde bölünmesine karşıdırlar. Cumhuriyet Halk Partililer birlikten yanadır. Cumhuriyet Halk Partililer bölmekten değil, birleştirmekten yanadır. Bugün A K P'nin ortaya koyduğu o sisteme de sonuna kadar karşıdır. Bizim mücadelemiz bugüne kadar kazandıklarımızı bir kısım kendini bilmez insanlara, bir kısım kendi siyasetlerini başkalarının pazarlık malzemesi yapan insanlara teslim edecek kadar Cumhuriyet Halk Partililer saf değildir. Cumhuriyet Halk Partililer uyanıktır. Yapılan tezgahı görmektedirler. İşte bu tezgah Türkiye'yi bölme tezgahıdır. Biz bunun karşı duruşunu ortaya koymak zorundayız. Bu konuda direnmek zorundayız. Şarköy'ü görüyorum. Enerjisini görüyorum. O enerjinin nelere muktedir olduğunu biliyorum. Biz enerjimizi yerel seçimlere ayıracağız. Biz enerjimizi bu seçim stratejisinde özellikle bu oyunu Trakya'dan bozarak başlayacağız. Ben sizleri gördüğüm zaman gerçekten anlatacak şeyim çok. Paylaşacak şeyim çok. Çünkü baktığımda, insanların gözlerindeki enerjiyi aldığımda o enerji bana coşku veriyor. O coşku da işte bizi bu kürsülerde daha güçlü kılıyor. Ancak ilçe danışma toplantısındayız. Benden sonra konuşacak değerli milletvekillerimiz var, sizler varsınız. Ben bu şekilde bu birliğimizin, bu beraberliğimizin, bu inancımızın ve fikirsel kardeşliğimizin her daim olmasını istiyorum. Bu birlik ve beraberlik bizi yerel seçimlerde iktidar yapacaktır. Bu birlik ve beraberlik, çok açık olarak söylüyorum, bizi genel seçimlerde iktidar yapacaktır. İnşallah yerelde ve genelde Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında buluşmak, Türkiye'nin de kardeşçe, dostça, barış içinde yaşadığı bir ülke halinde bütün insanlarıyla kucaklaşmak dileğiyle. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bölüşmüşler memleketin mallarını, bekliyoruz hele gelsin.